Minecraft ben çocukken oyunlara ilgi duymamı sağlayan, oyun serüvenimi başlatan oyundu.
Sana su kaynağını göstereceğim. Bedrock'ta kalmıştım. Şey dönüyorum.
Evet, Minecraft benim çocukluğumda bu kadar gelişmiş değildi. Bugünkü oyuna göre daha basit bir yapımdı. Biraz çocukluğum hakkında düşünürken bir şey fark ettim. Ben Minecraft'ı daha önce hiç bitirmemiştim. Hayır, Creative ile bitirmekten bahsetmiyorum. Kendi emeğimle Survival modunda hiç bitirmemiştim. Yanıma Batu'yu aldım, oturdum ve oynamaya başladım. Ama bu sefer Minecraft oynuyormuş gibi değil de farklı bir oyun oynuyormuş gibi düşünmeye başladım. Ve oynadığım oyun çocukluğumda gördüğüm oyundan çok farklı hissettiriyordu. Bir kenara geçip düşünmeye başladım. Düşündüğüm şeyler farklı bir pencereden baktığımda gayet mantıklı olabilecek şeylerdi. Bir kalem bir kağıt aldım ve aklıma gelen şeyleri yazmaya başladım. İşte tam da bu olaydan sonra izlediğiniz bu video ortaya çıktı. Minecraft gerçekten de oyun tarihinin gördüğü en büyük plot twist olabilir miydi? Videoya hoş geldiniz. Jezz Minecraft ters oyun teorisini sunar. Steve hepinizin de bildiği gibi oyunumuzun ana karakteri. Steve olarak spawn oluyoruz ve spawn kelimesini aklınızda tutun lütfen. Spawn olduktan sonra yaptığımız ilk şey etrafımıza birazcık bakınmak. Köy, maden, orman vesaire olmadığını kontrol etmek. Kontrol ettikten sonra hızlı bir şekilde en yakın ağaca yönelip ona kırmaya başlıyoruz. Kırdığımız odunlarla kendimize araç gereçler craftlıyoruz. Karnımız acıkmaya başlıyor. Yaptığımız kılıçla bir hayvanı öldürüp etini yiyoruz. Gece olmaya canavarlar gelmeye başlıyor. İlk geceyi bir şekilde atlattıktan sonra kendimize ev yapıyoruz. İçini eşyalarla dolduruyoruz. Unutmayın ki eşyaların çoğunu odun kullanarak yapıyoruz. Keşiflere çıkıyoruz, köy arıyoruz, maden kazıyoruz. Kısacası bu vahşi doğada işimize yarayabilecek bazı materyaller arıyoruz. Bir köy bulduğumuzu varsayalım. Köyde ilk ne yaparsınız? Köylülerin sandıklarındaki eşyaları çalarsınız değil mi? Sonra da köylülerin demir golemini kesip ondan çıkan demiri alırsınız. En sonunda köylülerin farmlarını çalıp köylüleri öldürürsünüz. Köyde gözünüze takılan güzel bir ev görürseniz orayı kendi evinize dönüştürürsünüz ya da çekip gidersiniz. Bulunduğunuz zaten hali hazırda yaptığınız evde kalırsınız. Şimdi de bir maden bulduğumuzu düşünelim. Madene indiniz ve demir, altın ya da elmas buldunuz. Hemen onu kırmak isteyeceksiniz. Peki neden? Canavarları, yaratıkları, hayvanları daha kolay öldürebilmek için. Kendinizi savunabilmek için değil mi? Daha güçlü olabilmek için evinizin yakınındaki veya uzağındaki madenleri sömürdünüz ve zarar verdiniz. Artık bulunduğunuz dünyada yapacak bir şeyiniz kalmadı. Sıkılmaya başladınız. Bu yüzden farklı dünyalara geçmeye karar verdiniz. İlk durağınız Nether oldu. Nether'a bir portal açıp geçtiniz. Bu sefer daha farklı yaratıklarla karşılaştınız. Dünyada tanımadığınız yaratıklarla. Başka yaşam biçimleri gördünüz ve bu sizi biraz afallattı. Size zarar vermeye çalıştıkları için onları öldürdünüz. Piglinlerin özel sığınağına girdiniz, evlerine girdiniz ve hazinesini çaldınız. Kendi amacınız için kullandınız.
Blaze'leri öldürdünüz, kemikleriyle kendinize eşya yaptınız. O eşyayı da farklı portallara girmek için kullandınız. Üstelik pigmenlerin birçoğu size zarar vermiyordu eğer siz onlara dokunmasaydınız. Fakat siz çocukları olan pigmenleri öldürüp ardınızda Nether'da bir ton eşya bıraktınız ve dünyaya geri döndünüz. Artık Nether'da da yapacak bir işiniz kalmadı. Bu sefer de Minecraft'ın son bölümü olan End'e gitmeye karar verdiniz. Batu rahatsın değil mi kanka?
Baya baya kanka. Baya.
Rahatsın tabi, arkamdasın ama.
Rahatta kal.
End portalını aradınız, End portalını buldunuz ve End dünyasına giriş yaptınız. Sonunda varmak istediğin yere vardın ve büyük bir ejderha ile karşılaştın. Ender Dragon'la. Ender Dragon'un etrafında bir sürü Enderman, bir sürü yaratık var. Belli ki bu ejderha Enderman'lerin taptığı bir canlı. Onların tanrısı. Çünkü Enderman'ler bu ejderhanın yaşadığı yerin etrafında yaşıyor ve bunlardan yüzlerce var. Sonunda ne olacağını merak ettiğin için ejderhayı öldürdün, ardından uzakta bir portal belirdi. Yanına gittin, içerisine bir Ender incisi attın.
Kenny S gibi atacaksın kanka. Tam o şeye tutuşması lazım. Dur.
Tuttum. Aa! Sonunda bambaşka bir yerdesin. Burası End City. Burası farklı canlı türleri olan Shulker'ların yaşadığı sakin bir yer. Sadece kendi bölgelerine girersen sana zarar verebiliyorlar. Aynı zamanda burada farklı çeşit meyveler yetişiyor. Peki sen ne yaptın? Shulker'ları öldürdün ve onları bir kutu olarak kullandın. Meyvelerini kestin, ağaçlarına zarar verdin, yapılarını yağmaladın, eşyalarını çaldın. Bunların hepsini canın sıkıldığı ve sonun nereye gideceğini merak ettiğin için yaptın. Size Minecraft'ı bu şekilde anlatınca çok canice ve sadistçe geliyor değil mi? En başta söylediğimiz gibi Steve bir insan değil. Steve normal insanlar gibi bir anneden gelmedi. Oynadığımız Minecraft dünyasında bir anda spawn oldu. Öncesini bilmiyoruz. Steve sizce oraya nasıl geldi? Önceden de hayatta mıydı? Steve'in dünya için yaptığı faydalı bir şey söyleyebilir misiniz? Steve dünyada hayatta kalmaya çalışmadı. Steve dünyayı kullandı. Yeraltı kaynaklarını sömürdü. Ağaçları kırdı. Arkasında çok fazla atık bıraktı. Köyleri yağmaladı, zararlı zararsız bütün canlıları katletti. Her zaman daha fazlasını istedi. Bulunduğu dünya ona yeterli olmadı. Başka dünyalara portal açtı, sonra oradaki bütün kaynakları da sömürdü. Yanında fazla eşya taşımak için, sadece daha fazla canlı katletmek için başka canlıları öldürüp onları birer çantaya dönüştürdü. Sizce bu sizin çocukluğunuzda tanıdığınız Steve'e hiç benziyor mu? Ejderhayı öldürdükten sonra hikaye bitiyor sanıyorsunuz. Aslında Steve için hikaye daha yeni başlıyor. Daha büyük binalar, daha fazla tarım, mob farmları. Steve sadece eğlenebilmek ve tüm dünyaya sahip olabilmek için doğaya ve canlılara daha fazla zarar vermeye başlıyor. Üstelik artık bunun bir sınırı yok. Buna istediği kadar devam edebilir, istediği kadar ileri gidebilir. Saatlerce, günlerce ya da aylarca. Ender Dragon'u öldürdükten sonra da senden büyük bir canlı kalmıyor. O saniyeden sonra Minecraft dünyasının tanrısı artık sensin.
Shake that ass bitch. Shake that ass bitch. Shake that ass bitch. Okay.